Geçen hafta HÜDA PAR Silopi İlçe Teşkilatı binamıza bombalı ve molotoflu saldırı yapılmış. Yine aynı provokatör güçlerce Cizre'de ev, araba ve iş yerlerine çeşitli saldırılar gerçekleştirilmiş olup, bu geçen gece yine Diyarbakır'da İslami faaliyetleriyle bilinen ve sahabeyi tanıtan ve bu kültürü yaşatmaya çalışan Sur ilçesindeki Sahabedere bombalı ve molotoflu saldırı gece saatlerinde yapılmış, gecenin karanlığından yararlanarak failler kaçmış olup patlama esnasında hiç kimsenin olmaması büyük bir faciayı önlemiştir. Çatışma ortamından çıkar uman, halkın iradesine ipotek koymaya çalışan, kendilerinden başkasına hayat hakkı tanımayan baskıcı ideolojinin dışa yansımalarıdır bunlar. Baskı ve şiddetle halkımızın iradesini ipotek altına almaya çalışan bu şer güçlerin oyununu halkımız sabır ve sağduyu ile hareket ederek bozacaktır. Bu eylemleriyle barış ve huzur ortamını istemediklerinin açık göstergesidir. Ne tarihi ve ne de gelenek ve göreneklerle uyuşmayan, halkına yabancılaşmış bu eylemleriyle halktan daha da uzaklaşan batıl fikir ve ideolojilerin kurbanı olmuş zavallı olduklarını ispatlamış oldular. Halkın iradesinden korkulmuyorsa halkımızın huzur ortamını bozacak eylemlerden uzak durulmalıdır. Kendilerini hesaba çekerek halkın huzurunu kaçıran, tahammülsüzlüklerini ortaya koyan tehdit içerikli davranış ve saldırılardan vazgeçmeleri kendilerinin de yararına olacaktır.